Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Şimdi karakterimizi seçiyoruz arkadaşlar. Karakterimiz ne olsun? Kar olsun arkadaşlar. Şimdi oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyor. Evet arkadaşlar, başladık. Oy. Başta çok iyi arkadaşlar. Bas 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 bas. Kanka bas. Şurayı açsam. Hı. Şimdi bas. Tamam. 400. Arkadaşlar. Arkadaş, Dynamike'ı açmama o kadar az kaldı ki. Bayağı az kaldı. Şimdi adam hiç çıkmadı ki ya. Aa, çıkmış. Hayırdır birader sana? Yalnız. Kardeş hayırdır. Hesaplaşma diyoruz arkadaşlar ve gidiyoruz. Şimdi aha geliyorlar. Hadi gelin bak. Öldür asla, ben daha çok seveyim. Bir de korkuyor, kaçıyor. Ya Barley çok kolay. Arkadaşlar, Barley bende de var. Kostümlüsünü gördüğünüz gibi. Yendik. Şimdi geçiyoruz. Geçelim. 56 aldık. Şimdi açılıyor mu? Açılmaz ya. Çok zor açılır. Arkadaşlar, güncelleme geldiğinden dolayı, o yüzden güncelleme geldiği için arkadaşlar göstereyim. Güncelleme geldiği için bakın en sondan başladık. Önceki sezonun benim 49'du. Bayağı açmıştım. 70'e çok az kalmıştı arkadaşlar. 70'ten sonra bonus büyük kutusunu açacaktım. Ve yazıyor ki Brawl Stars Pass'ı tamamladığında her 500 jeton için bir büyük kutusu kazanırsın diyor arkadaşlar. Ve bunu güncellenmeseydi çok iyi olacaktı. Ve arkadaşlar bakın Dynamike'a ne kadar kaldı. Dynamike. Sonra Bo'yu çok seviyorum. En sevdiğim karakter Bo arkadaşlar. Şimdi karakterimizi değiştiriyoruz. Şimdi Barley'i mi seçsek? Olmaz. Yani Colt seçelim arkadaşlar. Bas. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar.
Şimdi oy, iyi karakter geldi. Ama hareket etmiyor şimdi etti. Biriksin şimdi mermim. Oy oy oy. Evet arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Ölme kanka. Arkadaşlar tabii ki de ölmez. 5. Hadi bakayım. Birazcık da siz ölün abiciğim.
Selam arkadaşlar.
Birazcık. Evet arkadaşlar. İşte bana istek atan arkadaşım buydu da neden o da video çekiyordu alamadım. Arkadaşlar. Şimdi hesaplaşma. Bas bas bas. Hoppa. Evet arkadaşlar alıyoruz. 9 oldu.
Arkadaşlar.
Yendik arkadaşlar. Şimdi bu videoyu kısa süre yaptırabilirim belki.
Geliyorum. Arkadaşlar geliyorum ben bunu.
Arkadaşlar şimdi odaya geçelim. Burada çok ses olduğu için olmuyor. Anne ya. Bir dur.
Bir dakika geliyoruz arkadaşlar.